I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Bugün Lolita oynayacağım. Lolita aldım, solo girdim ve sıralı maçtayım yine. Son zamanlarda çok fazla solo girmeye başladım. Haliyle puanım da fazla düşmeye başladı. Oyuna benim size tavsiyem ben gibi yapmayın, solo girmeyin babuşlar. Oyuna solo girdiğiniz zaman kaybetme riskiniz yani %70, %80. Ne kadar iyi oynarsanız oynayın, fazla akıl oyunu yapmanız lazım ki o zaman anca maçı taşıyabilirsiniz. Yani klasik rotasyonla normal düzenle hiçbir şekilde kazanamazsınız. Ben şimdi bunu size söylüyorum. Ufak ufak kafalarına vuralım. Karşımızda Change var. Change'i güzel counterlayacağız. Şimdi şurada bir tane kafasına vurabilirim. Louis bence onları darmaduman edebilir ya. Kim aldı? Tamam, bizim Hayabusa almış. Güzel. Louis ile darlayabilirdik ama direkt almışlar maviyi. Oo, çok güzel hasar. İşte bu. Bak görüşünü verdim. Gel bakayım, gel gel gel. Gelmedi. Bunun bir fiskesini falan alsaydık güzel olacaktı. Yukarı doğru bir yaklaşabilirim aslında. Bak şu burada. Guinevere şurada. Çık bakayım. Ufak bir korku salalım bizim. Oraya doğru oynayacağımızı düşünsünler. Hayabusa redini alıyor. Aşağıya oynayacak galiba. Turtle'ın yakınlarına doğru oynasak daha mantıklı olabilirdi. Şunları alalım serice. Gel bakayım. Paquita'nın orada 3 kişilerdi. Aslında Guinevere'yi kesebiliriz de. Kankam dikkat et de üstüne atlamasın. Şurada bir adet Harley var. Tamam, sağdan çıktı. Turtle burada çıktığı için buralara yakın oynamaya çalışıyorum. Free bir şekilde vermemek için. Hayabusa aşağıya bir gank atmaya çalıştı. Bakalım oradan kill çıkarabilecek mi? Sanırım çıkaramadı. Onlar aşağı indiyse biz de rahatlıkla aşağı inebiliriz. Turtle alamazlar. Bekledim burada. Vurdum kafasına. Kaçamaz şu an. Sen de bu babuş. Sen de bu. Çok güzel. Geç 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 geç. Çok güzel.
Buraya oynayabiliriz. Hayabusa da orada turtle alabilir. Şurada bekleyeceğim. Görüşümü vermeyeceğim. Buradan geçer mi bakalım. Şu an burada olduğumu bilmiyorlar. Kankam gel bakayım. Buradan geçecek o, buradan geçecek. Öldü bu. Kankam öldüler öldüler. Gel buraya. Gel buraya. Kes onu. Çok güzel. Tertemiz botu düşürdük. Kalet öne geçmiş oldu böylece. Rahatlıkla lane'inde durabilir. Bir elim şu an kalkanda. Harley'e karşı kart yedirmemesi için. Chenji, Harley ve Guinevere'yi çok güzel counterlayabileceğiz böylece Lolita'yla. Şimdi oraya beni bekle, ben onu oynayabilirim. Tamam, Hayabusa saldırmamı söylüyor. Görüşümü aldı ama. Şuraya atlayacak. Ah, çıkayım çıkayım çıkayım, ölmeyeyim. Çok güzel. Kankam sen ölmezsin ya. Yardıma gelecektim de ben ölürüm gelsem. Şimdi baskını ilk büyütmeyi tercih ediyorum ben Lolita'da. Direkt böyle gizlenip güzel ultiler yapılabiliyor. Bu tek baskını tek bir hero'da tercih ederim büyütmeyi. O da Lolita'dır. Çok güzel işlevi olabiliyor çünkü. Karşımızda 3 tane AP olduğu için AP botu alacağım. Şimdi Kalet düştü. Gel kanka şuraya pusalım gel. Gel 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 gel. Buradan geçecek. Ölecek misin? Çık kankam, adamın üstüne yürüyorsun. Çık. Çık çık. Ya şimdi bu adam kaşınmadı da ne yaptı yani? Resmen adamın üstüne üstüne yürüdü. Kanka biraz Hayabusa ile oynayabilirim. Gel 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 gel. Gel. Bir tur yavaşlat. Vurdum kafasına, öldü. Çok güzel. Siz bir gidin de gelin. Tuttum bunu. Tuttum bunu, bekle. Önünde duracağım. Saldır saldır. Kartları yedim hep. Vur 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 vur. Kafalarına kafalarına vur. Öldük. Guinevere çok güzel geldi. Doğu'yu güzel yere geldi. Tamam. Alır orayı. Alır olayı. Çok iyisin. Ufak bir hasar lazım. Paquito çok kötü oynadı orayı. Hadi Louis. Canları çok az. Bir tane tuttursan ölecekler. Tamam, o eleman onu kesti. Onu kesersiniz. Kıstırın onu orada. Güzel. 10 numara. Şimdi şuradan bir tane Athena alalım.
Hayabusa hasar yetseydi şuralarda hiç bu kadar büyümeye gerek kalmayacaktı. Mevzu çok uzadı. Tamam, dikkat. Ben direkt kuleyi alacağım buradan. Tamamdır. Ultim var. Şurada bekleyeceğim görüşümü vermeden. Buradan geçerken direkt ulti basabilirim.
Savaştan nefret ediyorum.
Nice. Şöyle şurada bekleyebiliriz.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğim.
Sen hayırdır? Sen hayırdır kardeşim. Benim mage'ime yaklaşıyorsun.
Olmadan yemek olmaz.
Bunu da vurdum. Buna da vurdum. Öldü bu da. Öldü bu da, çok güzel. 10 numara 5 yıldız. Doğu'ya çok fazla fokus attılar ya. Ona yapabileceğim fazla bir şey yoktu. Ah be, adam güzel şey etti. Kanka gel. Gel gel, kule bende. Vur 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 vur, çok güzel. Onu da tutarım. Onu da tutarım. Bekle, onu da tutacağım ben. Karşıma gelsin.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Ya şu kalkan çok güzel bir şey ya. Baksana abi. Change'in o kadar hasarı var ki normalde bu oyunda.
Olmadan yemek olmaz.
Çok güzel vurdum. Kes onu.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Bekle bekle, yapacağız bir şeyler. Ben döneyim en iyisi. Bayağı canım gitti. Direkt şuradan tizik. Ultilerimizi şu ana kadar çok güzel attık. Kusursuz attık. Satmamamız lazım. Change'leri ben varken oyun tutamaz ya. Özellikle Lord'u aldığımızda Lord'un önünden kalkan açarsam Lord'u hiçbir şekilde eritemez. Artık kaledimiz var. Mesela şöyle bir taktik var oyunda. Karşınızda Change var veya çok yüksek bir AP var. Şöyle yapın. Dur şimdi ben oynayayım, konuşacağım bir dakika. Şimdi karşıda Change var ve Lord'u ultiliyor veya TF'yi ultiliyor. Sizin de elinizde Kalet veya Lolita var. Change'in önüne geçin. Kalet oynuyorsanız can basın, durun. Lolita oynuyorsanız da kalkan basacaksınız zaten. Burada bize bir şey olmaz bence. Tamam, ultisini bana attı.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Çok güzel ulti geliyor. Zınk. Güzel ulti attım da bakalım oradan bir kişi daha çıkacak mı?
Emek olmadan yemek olmaz.
Beklemedeyim şu an. Uygun bir anda gireceğim. Direkt çıkacağım. Harley'i oynayabiliriz. Tamam, gördüm gördüm. Geliyorum hemen. Öldü zaten.
Bence o Chou'ya bir girişim yapabiliriz.
Bir gün bu dünyadan göçüp
Şöyle önden önden duracağım. Kanka gel, burada mavi var. Sen maviyi al diyeceğim de. Ne oluyor öyle?
nefret ediyorum.
O da ölecek, o da ölecek. Vurdum kafaya. O da ölür. O da ölür. Çok güzel. Ben öleceğim galiba. Öldüm ya. Oradan çıkabileceğim bir yer yoktu. Sıkıntı yok ama güzeldi. Orada fight'a bayağı bir işlevimiz dokundu. Direkt Fiske Q yapacaktım. Change'e. Range'im yetmedi. Şimdi ne alabiliriz? Bir tane kahin alabiliriz. Kahin bizim işimizi görür çünkü karşıda AP yoğunluğu var. Chou zaten tank kasıyormuş.
Endişelenme dostum.
Chou tank yapıyor.
Ben seni korurum.
X-Borg'un da zaten gerçek hasarı var. O çocuğa sallayayım. Armor alsak da bir işe yaramayacak. Sürekli gerçek hasarıyla dürtecek. Can veren itemler almamız lazım ki zaten bunlar büyü direnci itemlerinde de var. Aynı şeyi o şekilde de sağlayabiliriz. O yüzden full büyüye karşı dayanıklılık çıkarsam hiçbir şekilde ölmem. Şuraya geleceksin.
Savaştan nefret ediyorum.
Kanka dur. Öldü. Geç geç, arkama geç, arkama geç. Güzel.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Orada bir hareket var. Şöyle bir gireceğim oraya. Tamam, bozdum onu. Ultimi atamam şu an. Range'imden çıkacak. Tamamdır. Dikkat edin oraya.
Savaştan nefret ediyorum.
Çok güzel geliyor. Zınk. Hadi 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 hadi. Tamam, bu gidecek, bu gidecek. Şuradan kaçıyorum. Direkt bunu kafaya vurmaya geldim. Vurdum onun kafaya.
Dostum, ben seni korurum.
Dur şimdi. Bir daha geleceğim, bir daha geleceğim. Geç arkama. Öldü ya.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Shutdown verdi. O iyi olmadı. 7 kill almış. Biraz fazla gold verdi elemana. Neyse, sıkıntı yok. Bu maçı alabiliriz. Fazla öndeyiz. 35k kasmışız. 31k kasmışlar. 4k fark az değil yani. Paquito bakalım ne yapacak. 5-0 oynuyor.
Emek olmadan yemek olmaz.
Şöyle midi iteceğim. Gördüm seni, bekle.
Endişelenme dostum.
Burada var birileri de aldı. Tamam, Lord'a girebiliriz. Uygundur. Burada konumlanacağım. Buradaki görüşümü vermeyeceğim. Direkt buraya doğru oynayabilirler. Tamam.
Savaştan nefret ediyorum.
Vallahi elemanı kurtaracağım diye fiske attım. Direkt kalkan açtım önüne.
Emek olmadan yemek olmaz.
Ya gel buraya gel. O kadar range'imden çıkıyorlar ki. Güzel bir ulti atmam lazım buraya. Eyvah eyvah, bizimkini tutmuş. Güzel ulti geliyor. Zınk. Tut onu da. Tut onu da. Geldim geldim, bekle. Tamam, bunu tuttum. Bu da ölecek. Ölecek bu. O da ölecek. Geldim. Ona da oyna. Tamam, o da ölür mü? Çok güzel. Çok güzel toparladık orayı. Güzel ulti attım. Lord'a saldırabilirler. Ben biraz aşağı gitmeye gideceğim. 3 tane büyük minyon var orada.
Dünyadan göçüp gideceğiz.
Kahinim de bitmiş. Şuradan şunu alacağım.
Savaştan nefret
Gel kankam, beraber alalım burayı. Tamam, midi açmışlar. Güzel, umarım düşmezler orada. Canları çok indi. Kalet bir şeyler deniyor. Çok iyisin. X-Borg'u da çıkarmış orada.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Gelin babuşlar buraya. Ben şöyle şuralardan görüş alacağım. Yine burada duracağım, bekleyeceğim. Ya şuradan ya da şuradan gelecek onlar.
Yemek olmaz.
<clears throat> Gel bakayım, gel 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 gel.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Fiskem olsaydı direkt ulti fiske yapacaktım. Bekleyin. Bak fiskem gelsin, çok güzel gireceğim oraya. Çok güzel gireceğim, hem de hepsini düşürteceğiz.
Savaştan nefret ediyorum.
Kanka bekle beni. Sakin ol bak. Relax. Lord gelsin. Lord'la birlikte gireceğiz. Şu an takım toplanmadı daha. Aynen, lane'leri itsinler. Aşağı itmesi gerekiyordu solo lane'lerden biri. Gitti Hayabusa itmeye. Hata. Bak dikkat. Orada sizi düşürmeye çalışıyorlar şu an. Buraya giremem.
Savaştan nefret ediyorum.
Oy ne vurdum ultiyi be. Vurduk vurduk da. Bizim takım gelemedi oraya. Neyse güzel, Hayabusa gelip toparladı orayı.
Şöyle kalkanımızla biraz şey yapalım diyeceğim de ultim tekrar geliyor. Bekle bekle.
Savaştan nefret ediyorum.
Geliyor. Ah be. Tamam, attım ama ultimi. Bekle bekle bekle. Bu niye de geleceğim. Çok güzel, oyun bitti. 10 numara 5 yıldız. Güzel fight'tı. Şurada attığım ultiyi Hayabusa güzel değerlendirdi. Oradan change'i çıkardı. Güzeldi. Change'i çıkarması zaten oyunu bitirmeye yetiyor. Lolita güzel ya. Oynanabilir. Alın oynayın ama güzel oynamanız lazım. Yani şu anki meta tanklar varken Lolita pek alınmıyor. O yüzden aldığınız zaman fark yaratmanız gerekiyor. Doğru yerde doğru hareket yapmanız gerekiyor. Onun dışında alabilirsiniz. Güzel hero, sağlam hero, tankımsı hero, ultisi güzel, stun'ı 2 tane var. Counterlayabiliyor karşıdaki range'li hero'ları. O yüzden güzel oynadığınız takdirde aldığınız hero güzeldir aslında oyundaki. O yüzden dikkat edin oynamanıza. Analiz edin rakibi, aldığı itemları, çıktığı spellleri, hero'ları, ne yapabilir ne yapamaz, şuradan gelir gitmez. Analiz edin. Her hero'yu oynarken analiz ettiğiniz zaman oyunu kazanma şansınız artıyor. Bunlara dikkat edin. Güzel maçtı. Benim hoşuma gitti, bakalım. %12 hasar vurmuşuz. Güzeldi güzeldi. 86K tanklamışız. Kalet bizden çok tankladı. Biz genelde TF başlatan olduk. Takım savaşı oranına baktığınız zaman en çok takım savaşında bizim bulunduğumuzu görebiliyorsunuz. %63 oranla takım savaşında bulunmuşuz. Güzel ultiler attık. 10 numaraydı, 5 yıldızdı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bu Lolita'yı istek geldiği için çektim. Birkaç arkadaşımızın Lolita çekmemi istediği için çektim. Böyle hero'ları değerlendirmeye çalışıyorum. Solo girdiğim için zorlanıyorum bazen. O yüzden her dediğinizi hemen çekemiyorum. Elimden geldiğince en uygun fırsatta direkt gidip çekmeye çalışıyorum. Unutmayın bunu. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin.